Road again, we got much more dollars than you can ever, ever, ever dreaming about. Dollars now.
Onları yapacağım.
Görevim var.
He, aç kurt görevi var.
Lanet olsun. Ne yapacağız takılıyoruz Metin ikide.
Abi durmadan eşya düşüyor ama bunu fark ettin mi?
Vallahi ben bana hiçbir bok düşmüyor kanki.
Ama durmadan eşya düşüyor. Giyotin pala.
Bana da düşüyor lan. Şaka maka bana full pot düştü. Bırak ki dokuz pala düştü.
Bana, abi bana hiç pot, bana da hiç pot düşmedi ya.
dokuz pala düştü, lanet olsun.
dokuz para bende de var.
Abi köpekleri tek atmak çok güzel bir şey, ciddi diyorum bak.
Adam köpeklere tek atıyor, kaçın kaçın.
<laughs> Bak beş lirayız abi, daha neyse işte. Altı dokuz kılıcımız olsa bir de tamamdır.
Bakır çanta. Abi üçüncü tüpü de doldu.
Aç alfa kurt benim görevim, dur öldüm mü? Aç alfa kurt benim görevim ha.
Bende de benimki aç aç kurt. Bana aç.
Aç mavi. Aç alfa mavi mi? Aha ooo, bu da parti kurmuş bunlar. Abi çok güzel bir şeymiş lan. Hançer bok gibi vuruyor anasını satayım.
Değil mi? Bu daha kuvvetli vuruyor.
Yani bir bir vuruyordu. Bir nedir ya? Hançere bak hele, bir bir vurulur mu?
Ama çok hızlı vuruyordu. O yüzden dolayı.
O değil de hala bir el gözüküyor mu ona diyorum. Skill'leri de almadım.
Kanki aç kurt görürsen bana haber et, tamam mı?
Aç kurt çok gördüm, hepsini kestiydim.
Tamam, şu andan itibaren görsen haber et.
Harika, verilen görev bitirdi. Nerede pot verdi.
Piçe bak ya, görev bit.
Aç mavi kurt gördüm.
Mavi kurt lazım değil oğlum.
Ne ya? Gene bukta kaldık.
Kanki ana geniş kılıç düştü.
Ooo, nasıl geniş düştü lan?
Abi geniş kılıç ne? yirmi levellik.
Eee nasıl düştü lan o? Nereden düştü lan?
Abi domuzlardan düştü. Hani çok zor kes çıkıyordu. Hatırladın mı?
Yo ben şu ana kadar kaç tane domuz kestim, bir tane bile düşmedi yani kardeş.
Abi item bak çok zor kasılmaya başlanmış. Ama itemler çok fazla düşüyor. Lan oğlum envanterde oldu lan.
Benim envanter daha yarısı boş. Hatta bir buçuk envanter boş. Abi mor pot bas, mor pot bas.
Benim envanter...
Bu oyun hilesi çekilmiyor ya. <laughs>
Hile yapmayalım kanki ya. Hilesiz oynayalım.
Leon oğlum bir saat oldu beş değiliz diyor.
Hile.
<laughs>
Ben altı levelim.
Bir saattir oynuyoruz diyor.
Kanki hançer düştü lan.
Anca başlatma bir saat oldu hala beş değiliz. Ne ayak ondan bilmiyoruz. Skill'lerim yok daha.
Abi
Ne?
aç kurt görürsen haber et.
Aç kurt mu?
He.
Ben skill'leri almaya gidiyorum, adam bana aç kurt diyor. Zaten bu kasıyor. Gene niye kasıyor böyle?
Arada bende de kasıyor kanki. Sorun yapma onu.
Aynen böyle şu şey bomba çıkarsam iyi olur.
Oh shit. Oh my shit. Aa, yakın dövüş oldum. Vallahi farkında değil ya, yakın dövüş oldum ha. Ciddi diyorum bak, farkında değilken yakın dövüş oldum.
Okçu değil ya. Okçu var ya V S için kanki.
Ne, ne okçusuna bahsediyorsun oğlum sen?
Hani yakın dövüşçüyle uzun uzak dövüşçü var ya.
He.
Onlardan uzak dövüşçü V S için.
Biliyorum oğlum. Şunu şöyle koyalım da açık değil ama.
Kanki altı levelime bir tüpüm doldu.
Oh shit, oh my shit. Ne diyorsun abi sen? O abi git, Allah belanı versin.
Oğlum bir sürü param oldu lan. Sürüsüyle para düşüyor amına. Önceden para düşmezdi.
O bir kadar param vardı lanet. <laughs>
Benim de bir buçuk K.
Uuu, bir buçuk o, bir buçuk o.
Sanki bir buçuk yıl parası var. Oo.
Abi orada biri kasılıyor, o bir bir.
Abi hilal kılıç düştü. on level olayım da onu kullanacağım.
Sen de her bok kullanacaksın. <laughs>
<laughs> Hakikaten ha.
Bir tanesi giyiliyor, hatırlatmak istedim yani.
E?
Bir tane giyiliyor, hepsi giyilmiyor.
Aa, zaten yirmi level olduğumda uzun kılıç. Ama şey geniş kılıç. Benim her zamanki itemim o.
Bundan satar alalım da.
Oo, ninja gelmiş.
Ninja'da uzun kılıç pampa.
Ninja uzun kılıç mı kullanır amık? Oo, simit.
Harp yayla bak.
İki tane simitim var.
Oo simit.
Hakikaten ha, iki tane simitim var.
Abi ne düştü tahmin et.
Ne düştü?
Makas hançer düştü. Geniş kılıç düştü. Abi nasıl oluyor lan o?
Nasıl?
Geniş kılıç yirmi lirlik değil mi?
Evet.
Bana da makas hançer düştü yirmi lirlik.
Tamam. Abi ben de bu, bu oyunla oynamış da farkındasın değil mi?
Evet.
Bana da geniş kılıç düştü.
Lan öleceğiz lan öleceğiz. Bırak bırak gerizekalı. Ay öldük.
Seni easy noob.
Aç buraya daldım ama. <laughs>
E tamam, ben de ona çok daldım.
Benim skilllerim senin gibi değil nope.
Seni easy noob.
Seni easy nope değil.
Ben ikinci kutu doldurdum salak.
Ben şu anda kasılmakla uğraşmıyorum. Şehre gidip geldim falan çok iş yaptım.
Üçüncü simitim düştü.
Adam simit şeyini buldu. Bugunu buldu.
<laughs>
<laughs>
Abin simit bugu bulur.
Domuz kesiyordu. Sadece domuz kesiyordu.
Vallahi çok güzel kasıldım ha.
Abi pelerin melerin yok mu bari? Pelerin basalmanız zaten hiç bok olmuyor, çok canım sıkıldı. Bok gibi de yürüyor. Vallahi
Abi sen bence Ninja'yı bırak.
abi onu bunu bırak da sana bir söyleyeyim.
He.
Şu anda bu oyunu oynayan herhalde anası bir düştü. Bu oyunu oynayan.
Hakikaten tek biz miyiz lan?
Vallahi etrafta hiç kimse yok. Normalde suyla insan olması lazımdı. Aşağıda ya.
Ama C H ikideyiz ya.
He?
C H ikideyiz ya ondan. Ya da Pegasus'u pek fazla kullanmıyor kimse.
Pegasus mu lan bu?
Pegasus burası salak.
Ne abi onu o, tamam onu hadi onu da bırak da.
Bir daha sümük düştü.
Hiç kimse yok. Önceden buralar full dolu taşardı ya.
Olmasın oğlum, ne yapacaksın da?
He? Kendim çok gerizekalı gibi hissediyorum abi.
Olmaz.
Ciddi şuna bak.
Yo ben hissetmiyorum.
Online oyunda iki kişi var. Köpekle de kalsan iki kişi var.
Aç alfa kurt görevi lazım bana.
Bakın küpe düştü. Sana düştü mü?
Ne düştü? Düşmedi ki bana da düşsün, ne oldu?
Nokta da düşmüyormuş.
<laughs> Kime sordum?
Kendisine sordum. Nokta da düşmem ben dedi.
Öyle mi dedi?
Ee, yani.
Aa bir tane bir tane aç alfa kurt lazım. Aç alfa kurt. Oo. Aç alfa kurt bolluğu var. Kanki. yedi levelim.
He.
yedi levelim.
Lanet olsun adam yedi level.
Sen kaç levelsin ya ezik?
altı.
Seni easy noob.
Easy noob, easy noob. Ha bakın oynadığımız oyuna bak. Lanet olsun. Tiksiniyorum ki.
Mavi iksir düştü lan.
Bir buçuk saat oynuyoruz hala beş değiliz ya. Tiksindim ben normalde otuz olmam lazımdı.
Hile açalım mı?
He?
Hile açak mı?
İyi hemen hile zaten. Hileden başka bir bok yok.
Benim için sıkıntı yok. Hilesi de oynarım.
Allah şimdi sıkıntı benim için de yok. Sıkıntı sonradan başladı.
Sen niye... Aa, tamam biraz kasılan da ileride bakarız ya. Sen niye ninja açtın oğlum? Ninja zor kasılıyor.
Canım işte abi ev, ev savaşçı kastım şu ana kadar. Vallahi daldım yanlışlıkla daldım abi git. Git lan. Git git oğlum özür diledik ya. Git lan.
Özür dilerim.
<laughs>
<laughs> Salak amına koydum.
Git oğlum bak. Kamuflaj oyun. Aa bunlar bu ne ne tür bu kamuflaj yozu gene görüyor hayvanlar ya.
Ne yapıyorsun?
Kamuflaj yozu kamuflaj biliyorsun değil mi kamuflaj?
Evet.
Gene görüyor bu yaratıklar, ne garip yaratık bunlar.
Kanki.
He.
Abi şu to- alanı toplamak istiyorum acayip şekilde ama şeyim yok ya.
İşte o yüzden <laughs> hile diyoruz ya, hile çok iyiydi.
Çok
Önceden topluyorduk hepsini, bir de yedi x açtım mıydı çat çat çatır çatır müthiş kesiyorduk.
saniyesinde level atlıyorduk değil mi?
Yani bu ne bu ne anasını satayım bir buçuk saat oynuyoruz. Gelen noktaya bak beş level. Sonuç bu, sonuç bu mu ya?
Abi o sendeki sonuç, bendeki sonuç yedi level.
Oo çok abi.
Sen, sen hala beş level misin oğlum?
Tabi.
Abi easy no abi bakın ya.
Yok lan altı levelmişim lan be. <laughs> Şöyle.
Oo adam altı level, kaçın kaçın.
Onu da ben de öğreniyorum.
Abi ben hile hile arıyorum ya.
Ya baba şunu videoda açık bir şekilde söyleme please.
Video mu çekiyor?
<laughs> Sabahtan beri videodayız hayvan.
Adam video çekiyor abi, kaçın kaçın.
<laughs> Metin iki birinci bölüm. Nooblukta sınır tanımıyoruz.
Bir üç saattir oynuyoruz ve hala aynı level. Öldüm ya.
Oo, öldü noob.
Ama kimlere daldım biliyor musun?
Beni ilgilenmez, öldün mü öldün.
Aç alfa gri kurt var ya.
Tamam işte ben daha onlara da alan pezevenklere hayvan gibi vuruyorlar.
Ama ben iki taneydi bende. İki grup.
Ben de üç taneydi.
Hayır iki grup salak.
Ha.
Salak ben de üç.